Merhaba İdman T V. Azerbaycan Premier Ligi iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda sekizli takımdan onlu takım sistemine geçmişti. on iki takımlı lig sistemine geçişin peyderpey ve sistemli olması da büyük önem arz ediyor. Önemi ne diye soracak olursak birkaç başlıkla ifade etmeye çalışayım. Takım sayısının fazla olması elit sporcu sayısının artışı anlamına gelir. Yani oyuncu havuzunun genişlemesi ve transfer hareketliliği olacağı için ülkenin tanınırlığı artacak. Profesyonel takımların sayısının artması bölgesel olarak da futbolun yaygınlaşması açısından son derece önemli. Bu durum ülke genelinde futbol kültürünün tabana yayılması ve farklı şehir takımlarının desteklenmesini sağlayacaktır. Azerbaycan'ı Avrupa'da temsil edecek kulüplerin bilinirliği arttıkça ligdeki futbolun izlenirliği artacak, ekonomik ve sosyal açıdan etkileşim de kaçınılmaz olacaktır. Lig yarışında fazla takım olması sporcuların daha farklı oyuncu gruplarıyla karşılaşmasını sağlayacaktır. Bu durum futbolcularda konsantrasyonu yükseltecek, yoğun çalışma temposuna girmelerini kaçınılmaz kılacaktır. Lig maratonunun çeşitlenmesi hem teknik ekiplerin hem de sporcuların atletik ve mental periyotlara hazırlanmasına ve ülke futbolunun gelişim göstermesine katkıda bulunacaktır. Kulüpler doğru şekilde yönetildiğinde tesisleşmenin önemi ön plana çıkacak ve bu durum iyi spor adamlarının yetiştirilmesini sağlayarak ülkenin uluslararası arenadaki temsiliyetini arttıracaktır. Takım sayısındaki artış profesyonel maç sayısını fazlalaştıracağı için izlenirlik artacaktır. Böylelikle şehirlerine aidiyet duyan yatırımcıların sektöre yakınlaşması sağlanabilir. Son olarak Azerbaycan kendi dinamiklerini göz önünde bulundurarak İskoçya ve Belçika Ligi gibi on iki takımlı lig modelini örnek alabilir ve ülke futbolunu çok daha iyi seviyelere taşıyabilir. Türkiye'den kardeş Azerbaycan'a selamlar, hürmetler.